Izdırapla ben. Mart'ın birinde iş yerlerimiz açılıyormuş. Bakanlığına çok teşekkür ediyoruz. Şu 3 ay biriminde açlıktan zıbardık. 2 milyon bilmem kaç kişiyi de yok saydığı için çok teşekkür. Yani 3 çocuk, 2 de ben 5 kişi. 10 gün içinde yapıyoruz, kıllatacağız kendimizi. Teşekkür ediyoruz buradan bizi izleyenlere.
Bir şarkımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
Bir şarkı da armağan ediyoruz.
Tamam.
Ne yapalım dayıcım?
Ne yapalım?
Ah dayıcım gene şey yapalım.
Efkara geldi bu adam ya.
Efkarlı biri vardı çoktan yapalım. Biri vardı çoktan, izi kaldı kalpten, canımın damlasından. Duruyormuş orada sanki bir düşmancasına. Sevemez misin, aşkı bağlayamaz mı gönlümün bahçesinde? Kanadım kırıldı bak, yağmur ol yağ yüzüme. Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman, gel artık yok yüreğe dokunan. Risk, cry, risk, fine, train, daily, well, the Mozart. Dorim, time. Ya atıyorum atıyorum. 3 aydan beri unuttum şarkıları.
Olsun, güzel. Atma da iyi. Vallahi bravo.
Yaşar Portakal, Erman Kasım. Balatlı Erman.
Hı hı. Hı hı.
İstanbul Balat Fatih yani. Bursa Balat değil, Çukur.
Çukur çukur.
Hı hı. Çok memnun olduk.
Teşekkürler. Ben
Çok teşekkür ettik. Desko Bro sayfanın ismi.
Nesko Bro.
Aha.
Tamam dostum.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
İyi, güzel söylüyorlar.
Erman'ın sesi iyi ya.
Let's Go Bro'dan herkese merhaba. 23 Şubat itibariyle yine koşu yolundayız. Görükle'deyiz. Yeni çekim, güzel bir hava. Ne düşünüyorsun abi?
Güzel bir hava var. Hava güzel, insanı gezmek istiyor. Yani bakalım etraf nasıl bugün, kalabalık gibi biraz.
Evet, insanlar zaten güneşi gördü mü hemen fırlıyor burada dışarı.
İnsanlar akın etmiş.
Cıvıl cıvıl etraf. Şöyle çeke çeke 23 Şubat itibariyle etraf nasıl size de gösterelim.
Tırmanan yok mu?
Tırmanan yok.
Yerde de insan yok. Ölmüş demek ki.
<laughs> İyi.
Böyle şarkı söyleyip YouTube'a bile atsa bu çocuk ünlü olabilir. Sesi iyiymiş.
Tabii ya, güzel. İyi söylüyor. Neşeli, ağzı da laf yapıyor.
Ya adamlar her yer kapalı, sahneye çıkamıyorlar. Tabii bu işlerden para kazanıyor demek. Çocuk onu dile getirdi zaten.
Aynen.
Bizi mahvettiler diyor.
Bugün etraf canlı. Geçenki çekimde burada boştu genelde sahalar.
Boştu. Hava soğuktu. Kar vardı biraz.
Bu arada bu yerleri belediyeden kiralıyorlarmış. Ücretsizmiş. Randevu sistemiyle oluyormuş bunlar.
Aa, ha, onu bilmiyordum ben de.
Aha. Araştırdım ben de. O şekilde buldum.
Bu oynayanlar arıyor o zaman sürekli.
Tabii önceden arıyor. Özellikle yaz aylarında çok yoğun oluyormuş.
Neyse. Burada bir görevli vardır gene bunları kapıyı açan eden.
Tabii tabii. Anahtar alıyorlardır veya şu bölgeden. Burası.
Evet.
Kayıt yeri. Bisiklet kiralama, her şey var.
Çok haklısın değil mi? Evet dedim. Tamam.
Kardan adamın gövde duruyor hala. Gövdesi erimemiş. Zaten
Tabii böyle yuvarlayınca, toplayınca geç eriyor.
insan vücudunda da en zor göbek eriyor. Bak kardan adamın da göbeği erimemiş.
<laughs> Herkes martı bekliyor bak.
Evet. Geçen 25 yaşında bir tane çocuk mu? İntihar etmişti yine bu tayfadan.
Aa.
Sahnelere çıkıyormuş tabii.
Biraz daha sabretseymiş keşke ya.
Sabır sabır işte, kim ne kadar sabredebiliyor. Kaç aylardır kapalı. Bilemiyorsun ki adam ne durumda.
Aa, çimenlere herkes oturmuş ha.
Çimenlere oturulmuş. Biraz daha ısınsın, buralarda boş yer bulamazsın kolay. Tek burası var, beton, geniş alan.
Bugün başıboş köpek görmedim hiç. Neredeler acaba?
Genelde sahipli köpekler var hep.
Evet. Bir tayfa vardı öyle bir köpek tayfası.
Başıboş yok. Hava soğuyunca çıkıyor genelde o köpekler. Isınınca görmek daha zor.
Bak millet biraları almış, millet oturmuş.
Gördüğünüz gibi arkamda öğrenciler birasıyla işte çereziyle oturuyorlar, vakit geçiriyorlar.
En güzeli.
Çimenler epey dolu. Ne güzel valla.
Güzel.
Şu köpekler hoşuma gidiyor benim. Sibirya kurdu.
Buraya kurdu. Gözleri renkli.
Güzel bak, güzel bir köpek. Köpeğim olsa böyle bir köpek isterim ya.
Tamam, şimdi almıyor.
Asıl meydan çok kalabalık abi. Bütün herkes orada.
Bu meydan hala güneş de görüyor ya. Buraya daha çok rağbet etmişler.
Tabii. En oturulacak yer burası zaten.
Büyük bir kalabalık var ya.
Çok. Hasret kaldı ya insanlar güneşe. Orayı çekeyim güzelce.
Bursa da orta riskli şehirlerde. Burada da gevşeme olacakmış zannedersin.
Bir aralar çok riskli bölgedeydi.
Evet. En tehlikeli illerden biriydik ya.
İyi, insanlar oturuyor.
FaceTime arayayım normalde. Öksürmeye başladım. Korona mı oldum ne?
<laughs> TikTok'ta var öyle bir şey.
Var mı?
<laughs> Replik var. Koronalı mısın diye. Müzik yapmışlar öyle. Karşılıklı konuşmalı. Aa, hemen otopark da dolmuş. Trio.
Olmuş.
Herhalde gelen giden var. Çimenlere de gelenler tabii buraya park ediyordur. Ne güzel geldi güneş ya.
İnsan içini açıyor ya.
Çok güzel.
Bayağıdır kapalı kaldık kümes hayvanı gibi.
<laughs> Tavuk gibi.
Hafta sonları içeride. Akşam 9'dan sonra içeride. Kümes hayatı gibi.
Çıkan çıkıyor, anlamadım. Hafta sonları bizim o mahalleler full dolu.
Aynen işte Görükle'de pazar günü çekim yaptık. Herkes dışarıdaydı.
Tabii tabii. Ya futbol maçına geliyorlar. Bütün okulun bahçesi dolu. Ne gelen var ne giden.
Şu trioya girelim bir çekelim.
Satan var, satan yok.
Burada şey vardı ya, kapı sanki. Kaldırmışlar onu. Kapı kalkmış buradan.
Mekan kalmayınca giriş serbest.
Köfteci Yusuf'un döner servisi. Yan tarafta da Köfteci Yusuf var. Şurada.
Mekanlarda az oturmadık. Ne güzel işte.
Evet tabi burada az vakit geçirmedik. Şimdi bomboş. Sucuk falan alayım ben şuradan ya.
Sen al onu.
Annemlere.
Ben poşette taşımayayım. Yukarıdan alırım.
Tamam.
Sen al, ben bekleyeyim burada seni.
Tamam. Evet abi.
Trio merkeze geldik.
Evet.
Eğlence yerleri kapalı.
Şöyle gösterin.
Buralarda az oturup içmemiştik ama son halini beraber gezelim bakalım.
Gezelim abi. Az önce müzisyen arkadaşı çektik. Durumu zaten izah etti. Buradan birçok kişi ekmeğini kazanıyordu. Canlı müzik yapıyorlardı. Tabii hepsi haliyle işsiz kaldı. Zor durumda kaldılar. Umarım bir an önce normale döner. Burada birçok hatıramız var bizim de. Abimlerle beraber. Bekliyoruz biz de Mart ayını. İnşallah güzellikler olur.
İnşallah terk edilmiş bir görüntü var. Deli kantin de son zamanda açılmıştı. Bu da açıldı, üstüne zaten pandemi başladı zannedersem yakın zamanda.
Şanssızlık. Bizim favori mekanlardan Deli Kantin. Özellikle biz üst taraftaki kısma gidiyorduk.
Üst taraf burası alkollü.
Ha burada iyiydi. Birkaç kere oturduk.
İyi de dizaynı falan içi çok güzeldi.
Hı hı.
Yani zevkle oturuyorsun.
Deli Kantin zaten kaliteyi ön planda tutuyor her zaman.
Müşteriye de hizmet on numara.
Bir an önce şu normalleşme olur inşallah. Bunca insan işsiz, garsonundan tut müzisyenine.
İnsanlar boş. Tabii.
En çok onlar etkilendi.
Adam dile getirdi zaten biraz önce.
Dile getirdi, çok güzel dile getirdi. Mars.
Starbucks'ın oraya geldik.
Geldik.
Bu Starbucks'ta yer bulamıyorduk ya. Tıklım tıklımdı. Ne hale geldi şimdi.
Her taraf bomboş. Ne yapalım? Karşıya geçelim mi yoksa?
Geçelim bir karşıyı da çekelim. Oradaki mekanları, durumu bir gösterelim. 23 Şubat itibariyle Görükle yerleşimdeyiz.
Var mı yerleşim?
Her tarafı gösterelim. Videolarda elimizden geldiğince 2 günde bir çekimler yapıp Görükle'yi göstermek istiyoruz. Değişimi, o anki atmosferi. Mekanlar aynı olsa da her günkü atmosfer değişik oluyor sonuçta. Yenilikleri göstereceğiz sürekli. Şahin değil mi? Hırsla basıyor adam ya.
Ey yavrum benim be.
Bir şey açılıyor galiba burada. Yılın en ucuz Mart. Muhteşem fiyatlarla diyor.
Bursa.
Furpa. Ha. Furpa açılıyormuş.
Ordinarius Dil Okulu. Ordinarius kelimesi kaldırıldı değil mi artık tıpta? Eskiden vardı galiba. Ordinarius profesör vardı.
Profesörlere diyorlardı. Ordinarius.
Artık yok galiba, o terim kaldırıldı.
Ondan haberim yok.
Sadece profesör var.
Ya profesörlerin en üst makamı ordinarius diye biliyordum ben. Yanlış hatırlamıyorsam öyle olması lazım.
Öyleydi ama şimdi galiba kaldırdılar onu.
Ha, ondan bilgim yok.
Sadece Türkiye özgü mü kaldırıldı bilmiyorum. Öyle bir şey hatırlıyorum sanki.
İyi bir şey aslında. Profesörün de bir üst makamı olması lazım sonuçta.
Tabii. Aynen.
Her profesör de eşit değil. Şu binada da birçok yer açılacaktı. Pandemi vurdu.
Pandemi vurdu. Dükkanlar kiralanamadan kaldı.
Ama böyle şeklini iyi yapmışlar. Sanki bu amfi arenalar var ya eski Roma'da.
Güzel. Evet.
Onun gibi.
Hepsi ön tarafı manzaralı.
Gıybettir, şeydir. Bayağı popüler mekanlarda. Şu an gördüğünüz gibi hepsi açılmayı bekliyordur.
Bir tanesi bir şey yapıştırmış galiba. Satılık mı kiralık mı acaba?
Satılık da altı, üstü kiralık.
Ha, artık dayanamayacağım demiş yani o.
Dayanamamış artık. Ya çok esnaf kepenk kapatmış ya. Şat kafe, Şato kafe.
Şato.
Kafe ve restoran.
Gıybete girdim de şatoya hiç girmemiştim daha önceden.
Gıybete evet ben de girdim oraya. Hacıoğlu'nun lahmacunları güzel.
Ne diyor? 49.90.
10 tanesi. Gel al.
Gel al. İyiymiş 10 tane.
9 lira. Güzel.
Bunu Antep lahmacunu çok güzel. Normal değil de Antep'i güzel. Kalan market 4. Köpekler gene bak nerede nerede diyorduk abi, köpekler burada.
Evet burada.
Hepsi buraya toplanmış.
Bu grup hep burada var. Bir tane de başka bir grup var. Aşağıda dolanıyor.
Çeteleşmiş onlar.
Aynen. Bunların mıntıka burası.
Bakalım burada da bir afiş var. Ne diyor?
Bu afiş pandemiden beri var.
Bayağıdır var bu afiş.
Adamın artık bu afiş bir temenniye dönüşmüş. Hani inşallah beklentiydi.
Beklenti. <laughs>
İnşallah yakında hizmetinizdeyiz der gibi.
Brutus. Brutus Kafe.
Sen de mi Brutus?
Uludağ Kız Yurdu. Hemen altında bir mekan daha var. Peace Cafe.
Daha önceden Osmanlı kafeydi.
Osmanlı kafeydi değil mi?
Aynen. Osmanlı'nın yıkılışından sonra pis kafe oldu.
Pek dayanamadı Osmanlı kafe.
Dayanamadı.
Bıyık falan vardı hatta, hatırlıyorum.
Evet.
Şu zeytinlikle sağ taraf bomboş duruyor bu kadar mekanı arasında.
Evet. Bu yüksek gerilimden dolayı. İyi ki de var yani, biraz ferah alan kalmış.
Yüksek gerilim. Yeşillik. Aynen, yeşillik kalmış biraz. Mekanlar açıldığında şuradaki Veyus'a gidilebilir.
Aynen.
Güzel hizmeti var Veyus'un. Sahibi de müşteri ilişkilerinde gayet iyi. Nasıl davranacağını biliyor müşteriye.
Zeytinliğe bak ya.
Güzel ya burası.
Çok güzel.
Çok hoş.
Şu zeytin ağaçları mitolojiyi canlandırıyor bende hemen. Gördüğün zaman Yunanistan mitoloji. Zeus.
İncir de var.
Karşısında da Zeus var zaten. Zeus gibi.
Onun da amblemi hep bakar diye anımsatıyor bana.
<laughs> İçen adam başka şeyler <laughs> anımsıyor. Zeus.
Bak hala incir var. Bunlar donmuş kalmış mı? Ne olmuş?
Evet ya, incir var.
Dalında mı kurudu? Dalında dondu mu? Ne oldu da böyle oldu acaba?
Tesadüf kafe.
Sadece şakası.
Burası da fena değil. İyiydi.
Evet güzeldi.
Tesadüf.
Bayağı oturduk buraya da.
Burada da oturduk epey. Coffee House.
Ön tarafta hiç yer bulamadık şimdiye kadar.
Bir de ada kahvesi. Burası da daha çok kıraathane gibi.
Okey oynamaya. Tabii.
<laughs> Batak. Ondan sonra okey. Pakistan kavşağı tıkanmış gene abi. Şuraya bak trafiğe.
Kalmış buraya bir lamba şart. Polis. Polis de var ama.
Lamba olmadan olmaz buraya. Polis üstümüze geliyor. Ezecek bizi adam.
Polis de ezerse yandık.
Çekirdek kahve. Burada çekirdek soyup yere atabiliyordun. Değişik bir konsepti vardı.
Evet daha önce öyleydi. Domino's Pizza.
Ne yazıyor yukarıda? Banshee Club yazıyor galiba.
Aynen Banshee Club. Senin yerin, senin eğlencen.
Tavuk Dünyası. Hemen yanında da Deli Kantin. Deli sizleri çok özledi. Az kaldı sabır Türkiye.
Evet.
Biz de özledik. Deli Kantin bizim favori mekan buradaki. Açılsın hemen geleceğiz ya. Bir sefta yaparız, çekeriz.
Tabii tabii.
İçeride çekimler de yaparız.
İlk oturacağımız yer burası olur herhalde gel.
Yıllarımızı verdik buraya. Yıllarca oturduk. Servisi, hizmeti 10 numara.
Görükle'nin en iyisi bence de.
En iyisi o. Arzum Fırın. Simidi Halka.
Bu Donas'ta yeni açıldı. Önceden Mint diye bir yer vardı. Onun öncesinde de daha değişik mekanlar. Burası sürekli kapandı, tutturamadı.
Duramadı, iflas etti hep. Lanetli gibi yer sanki.
Bir de Avalka'nın olduğu kısım sürekli kapandı. Fink oldu, bilmem ne oldu. Tutturamadı o da. Karşıda bankamatikler var. Benzin istasyonu. Genelde insanlar buraya geliyor bankamatik için. Burası da
Burası Zoe Kafe miydi?
Zoe Cafe'ydi önceden. Az pizza götürmedik burada. Göbekleri burada yapmıştık.
Hamburger, pizza.
Şimdi Adax diye bir giyim merkezi oldu. Bu Nettek'te açılalı çok olmuyor. 6-7 ay gibi bir süre oluyor yaklaşık. Nettek. Karşıda Hasan Ustam var. Suat Usta var. Bir de Görükle Park var. Her türlü ihtiyacınızı oradan alabilirsiniz. 1 milyoncu tarzında. Çok güzel bir yer. Onur Market karşıda.
Ya bir tur atıyorsun saat 7'ye geliyor yaklaşıyor.
9'da da kısıtlama var. Çok kötü bu 9 kısıtlaması.
Yani
Şey yapmaya vakit kalmıyor.
kalmıyor.
McDonald's burada. Karşıda Burger King var. Şu bölgede. Yine pastalarıyla meşhur Abişoğlu şurada köşede. Orası da güzel bir mekan.
Migros'a gireceğim mi abi?
Gireyim bir çöp poşeti alayım ya oradan.
Gloria Jeans. Buranın da kahveleri çok güzel.
Evet.
Çok kaliteli yapıyor.
Bir yıllık fitness 650 liraymış.
Eyvallah.
Yollarda çok köpek pisliği var. Basmamak için uğraşıyorsun bazen.
Hayvansever çok ama toplayan yok.
Yok.
Pisliğini seven yok. Lafta herkes hayvansever. Ben burada bekleyeyim abi.
Tamam, geliyorum ben şimdi.
Hadi görüşürüz. 23 Onur Market.
Karşıdaki Abişoğlu'nun ürünleri çok güzel, pastalar.
Çok kaliteli, evet.
Çikolata, kurabiye. Her şey güzel. Lezzetli.
Evet abi.
Evet, günü bitirdik. Güzel bir gün oldu.
23 Şubat 2021 tarihi itibariyle güzel bir çekim oldu. Sık sık Görükle'de bu tip çekimler yapacağız. Ortamı, ambiyansı göstereceğiz.
Seyreden herkese selamlar.
Herkese selam olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.